Yığılmış üst üste sırtlanlar, sıra bize gelecek ne zaman, çok hevesli kemik kırıcılar, ağızları açık fal taşı gibi gözler seste kulaklar, biri çıksa öne hücum edecekler, korku yok, her şeyi deneyip öğrenecekler, karşılarında aslan iki tane iştahları yerinde, biri kalksa hücuma geçecekler, tadını çıkara çıkara yemiş aslanlar var, kalan avdan götürmek isteyince aslanlardan biri cümbüş kopmuş, o zaman harekete geçmiş sırtlanlar, kimi malı kimi o kadar beklenmiş de yedirmezler artık aslana, payımızda payımız açız av aslanın ağzında. Sırtlanlar aslana saldırınca bırakmış aslan avı yere, o da karşılık vermiş onlara, tekrar tekrar alsa da avı ağzına, korkan kim, hepsi aç, biraz geri tekrar hücum ileri çevirmiş iyicene aslanı daraltmışlar, iyiden iyiye çemberi aç olmayan aslan çok ısrarcı değilmiş, tok karınla savaş vermek neymiş, bırakmış avı, üşüşmüş sırtlanlar, herkese yetmez olsun, diğer aslan uzaklaşmış çoktan, diğeri peşinden koparan parçayı yırtmış, paçayı almış, payı kalanların içinde verilen savaş büyümüş de büyümüş, pay kavgası payız masalları video telif hakkı.